Kenwood Mutfak Günlüklerinden herkese kocaman sevgiler. İsterseniz iftara, isterseniz sahura. Harika bir keşli erişte yapıyoruz bugün. Taze erişteden makarna yapmanın ne kadar zor olduğunu elbette hepimiz biliyoruz. Ama o tarihte kaldı. Artık mutfaktaki en büyük yardımcım Chef XL Titanium'la beraber erişte yapmak, makarna yapmak son derece kolay. Hatta taze makarna yaparken normal hazır makarnalardan çok daha kısa sürede makarna yapabileceğinizi bugün size göstermek istiyorum. Öncelikle yapmam gereken şey Chef XL Titanium'un haznesini açmak. Gördüğünüz gibi son derece geniş bir haznesi var. 6.7 litre. Yani aşağı yukarı 2 kilo unu çok rahat bir şekilde yoğurabileceğiniz kadar büyük bir kapasitesi ve haznesi var. Motor gücü zaten 1700 watt. O yüzden bütün sert hamurlarınızı, büyük ağır hamurlarınızı rahatça yoğurabileceksiniz. Ben bugün sadece bir öğünlük yapmak istediğim için 2 su bardağı unumu Chef XL Titanium'un haznesine boşaltıyorum. Ben normal un kullandım. İsterseniz semolina tarzı bir un da kullanabilirsiniz. Ya da farklı tam buğday unları, kepekli unlar da kullanabilirsiniz. Ama ben bugün beyaz un kullanmayı tercih ettim. İçine her bir su bardağı un için bir yumurta ilave edeceğim düşünülürse 2 tane de yumurta ekliyorum. Hemen içine tuzunu ekliyorum. Yumurtalarınızı büyük boy seçmenizi öneririm size. Büyük boy seçmezseniz, daha küçük boy yumurtalardan seçmek isterseniz bir yumurta daha fazla kullanabilirsiniz. İçine şöyle 50 mililitre kadar da süt ilave edeceğim. Ama öncesinde böyle biraz hafif kontrollü davranmak istiyorum. Şöyle yarısını ilave edeceğim. Bir ne kadar toparlandığına bakacağım. Eğer ihtiyaç olursa kalan sütü de ekleyeceğim. Hemen kar çırpıcıyı buraya takıyorum. Ve son derece yoğurması zor olan erişte hamurumu saniyeler içerisinde yoğuruyorum. Haznemi kapatıyorum. Şuradan hemen ışığına da basıyorum ki nasıl yoğurduğunu göreyim ve başlıyorum yoğurmaya. Geriye kalan sütümü de hemen şuradan kapağını açıyorum. Kolayca içine ilave ediyorum. Erişte hamurum son derece kısa bir sürede hazır oldu. Şimdi hemen içinden çıkartıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum, ortalıkta hiç merdane yok. Nasıl açılacak bu erişte? Bir bakalım nasıl yapacağız, nasıl açacağız?
Şimdi şöyle bir hamuru hemen toparlıyorum elimle ve haznemi kapatıyorum ve sıra geldi bana mutfakta hem kolaylık sağlayan, hem pratiklik sağlayan, hem çabukluk sağlayan, hem de asla el becerisine ihtiyaç hissettirmeyen en sevdiğim Kenwood X-Large parçalarını kullanmaya. Tabii ki hamur açma aparatı ve makarna kesme aparatı. Hemen buradan ön kapağı kaldırıyorum. Hamur açma aparatını gördüğünüz gibi düz bir aparat. Burada 1'den 9'a kadar, hatta 0'dan 9'a kadar numaraları var. Ve güzelce hemen aparatımı yerine takıyorum kolayca. Ve bakıyorum sıfırda mı? Hemen sıfıra alıyorum. Ve şimdi hamurumu açacağım. Ama gördüğünüz gibi gerçekten elimde merdane yok. Şöyle bir unluyorum çalışma tezgahımı. Şöyle hamurumu hafifçe una buluyorum. Ve böyle 3 eşit parçaya hamurumu bölüyorum. Sonrasında ne mi yapıyorum? Tekrar hamurumu unladıktan sonra elimle hafifçe inceltiyorum ve başlıyorum açmaya. Son hamurumu da hazırladım. Şimdi artık kesme işlemine başlayabilirim. Keserken de biraz evvel de dediğim gibi yine kesme aparatına takacağım ve kolayca keseceğim. Hamur açma ve makarna kesme kutumuzun içerisinden böyle hem spagetti parçası hem de fettuccine parçası çıkıyor. Ama ben bugün eriştelerimi birazcık daha böyle ince ince kesmek istediğim için spagetti aparatını kullanıyorum. Hemen onu da yerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi merdane kullanmadım. Herhangi bir şekilde hamuru açmak için ekstra bir el becerisine asla ihtiyacım olmadı. Tamamen mutfaktaki en büyük yardımcım Chef XL Titanium'la beraber kolayca neredeyse hazırladık. Şimdi ben bu hamurlarımı ikiye bölmek istiyorum. Zaten birazdan erişte için kısaltacağım. Bu yüzden hafifçe buradan ikiye bölüyorum ve tekrar düğmemi çevirip eriştelerimi kesmeye başlıyorum.
Evet, eriştelerimi gayet güzel şekilde kestim. Şimdi sıra geldi boylarını ayarlamaya. Böyle ince ince dizdiğim eriştelerimi aşağı yukarı şöyle 3 parmak eninde hemen kesiyorum. Kestiklerimi de şöyle karıştırıyorum birbirine yapışmasınlar diye. Sadece bu kadar. Şimdi kaynayan suya eriştelerimi atacağım ve güzelce haşlayacağım. Eriştem haşlanırken ben de bu arada üzerine yapacağım sosu hazırlamak istiyorum. Bunun için 125 gram tereyağımı tavamın içine alıyorum. Böyle bol bol tereyağlı kullanacağım bu sosumu. Üzerinde hem ceviz hem de Bolu yöresinin çok güzel bir keş peyniri var. Aslında peynir dediğime bakmayın, kuru bir süzme yoğurt gibi düşünebilirsiniz. Ama erişteyle gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Cevizle ve keşle kavrulmuş tereyağıyla yaptığım erişteme sos gerçekten enfes olacak. Eriştelerimi tabağa aldım. Şimdi üzerine keş peyniriyle yaptığım bol cevizli, bol tereyağlı sosumu da gezdiriyorum. Artık iftarda veya sahurda nasıl arzu ederseniz çok lezzetli olacağına emin olabilirsiniz. Hemen üzerine koyuyorum. Ve hazır. Kenwood Mutfak Günlüklerinde bugün size isterseniz iftarda, isterseniz sahurda severek tüketebileceğiniz bir keşli erişte hazırladık. Şimdiden herkese afiyetler olsun efendim. Hoşça kalın.